Bu görüşmeden sonra Selahattin Demirtaş'ın bırakılmasıyla ilgili ya da işte Öcalan'a bir komisyonun meclisten bir ekibin gitmesiyle ilgili kısa vadede hemen gelişme bekliyor musunuz?
Şimdi görüşme başlıklarını not almıştım ben. Yani tahminim bunlar tabii ki bir bilgiye dayalı değil. Şimdi bir kere hepimizi çok üzen uçak kazası konusu görüşmenin ilk maddelerinden biri olmuştur. 20 şehidimiz var. Bunun kazanın nedenleri, arama kurtarma çalışmaları, kaza krim ekibinin çalışmaları konusunda Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda zannediyorum en çok iyi bilgiye sahip olarak konuyu açmıştır ve görüşmüştür. İkincisi terörsüz Türkiye meselesi. Sayın Bahçeli'nin en çok önem verdiği konulardan birisi. Onun alt başlıkları da benim kanaatimce şöyle olabilir. Bir kere Ahmet Özer'in serbest bırakılması dün önemli bir gelişmeydi ve bırakılır bırakılmaz Sayın Bahçeli'ye teşekkür etmesi, Sayın Fethi Yıldız'ın Genel Başkan Yardımcısı MHP'nin açıklamalarını atıfta yapması önemli bir konu.
Evet.
Komisyonun çalışmaları tamamlanmak üzere. Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun çalışmaları. Bu konuda çıkacak kanunlar var. Bu kanunlar AK Parti ve MHP ittifakının teklifiyle genel kurulda görüşülecektir. Bu gündem maddelerinden biridir bana göre. Demirtaş konusunda bir mutabakat olduğunu düşünüyorum. Yani Selahattin Demirtaş'ın AİHM kararından sonra mahkemece serbest bırakılması konusunda bir mutabakat görünüyor. Hem Sayın Bahçeli'nin açıklaması, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da mahkemeye atıf yapması Demirtaş'ın önümüzdeki günlerde serbest kalacağı yönünde bir kanaati oluşturdu. Ve İmralı ziyareti komisyonun tıkandığı konulardan birisiydi bu. İmralı'ya gidip Öcalan'la görüşme meselesi komisyonun bir türlü karar veremediği ya da açıklayamadığı konulardan biriydi. Benim kanaatim bu konuda da bir mutabakat oluştuğu yönündedir. Yani komisyondan bir grubun, bir ekibin Öcalan'la görüşeceği ama görüşme şeklinin acaba video konferans şekliyle mi olur, bizzat giderek mi olur, başka bir formül mü bulur? Buna tam emin değilim ama bunda da bir mutabakat olduğu kanaatini taşıyorum işin doğrusu. Bu alt başlıklarla birlikte zannediyorum 40 dakikaya yakın bir görüşme olmuştur. Belki İmamoğlu iddianamesi de kendi aralarında konuşacağı konulardan birisi olabilir. Şu anda Türkiye'nin en çok konuştuğu konulardan biri olduğu için bu da gündeme gelmiş olabilir benim kanaatim.
Didem Özel Tümer, bu görüşmenin ittifakla ilgili, Cumhur İttifakı'yla ilgili bazı söylemlere en azından bir süreliğine nokta koyacağı ile ilgili bir değerlendirme var. Katılır mısınız?
Evet, aslında bu nokta daha önceden koyuldu. O soru işaretleri oluştuktan hemen sonra iki isim, iki lider bir araya gelmeden önce kamuoyunun önüne çıkma fırsatı buldukları sıralarda bunu aslında bu zamana kadar yaptılar. Yani 29 Ekim'den hemen sonra hem Sayın Cumhurbaşkanı buna dönük mesajlar verdi hem de Sayın Devlet Bahçeli hem geçen haftaki grup toplantısında hem de bu hafta yaptığı grup toplantısında buna ilişkin işaretleri verdiler. Şunu biz daha önce de NTV ekranlarında konuşmuştuk. Bu ittifaka bakılırken ben yanlış bir perspektiften bakılmasının aslında yanılsamaya neden olduğunu düşünüyorum. O da bunun bir seçim ittifakı olarak değerlendiriliyor hatası. Bu Sayın Devlet Bahçeli'nin bu ittifakı tanımlarken kullandığı bir ifade var. Bu siyasi bir ittifak. 2015'te yaşanan darbe girişiminin ardından kurulan bir ittifak bu. Kendi kültürünü zaman içerisinde oluşturdu. Belki bazı noktalarda zaman zaman işte stres birikmeleri olan bir ittifak ama örneği olan ya da karşısına yer alan diğer ittifaklardan birçok açıdan çok ayrılan bir ittifaktı. Şimdiye kadar söylem olarak burada bir çatlak olmadığı ifade edildi ama zaman zaman bir takım her iki partinin de farklı siyasi görüşleri, farklı tabanları, dünya görüşleri ve geçmişleri olduğu için aralarında bazı konularda ben bunu ton farkı olarak nitelendiriyorum. Tamamen bir ayrışma, farklı düşünme olduğunda zaten böyle bir dosyalarla karşılaşıldığında bu bir şekilde bir dönem soğumaya bırakılıyor. Daha uygun bir zamanda ele alınmak üzere. Ama zaman zaman belli konularda, örneğin Kıbrıs konusu biliyorsunuz gündeme geldi. En son Kıbrıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusu. Yaklaşım farkları söz konusu olabiliyor. Ancak böyle zamanlarda da iki liderin yaptığı görüşmelerde yukarıdan başlayarak aşağıya doğru alınan kararlar uygulanıyor. Bu ittifakı diğerlerinden ayıran temel unsurlardan bir tanesi bu. Benim en sonki bu görüş farklılıkları ya da ton farklılıklarından sonra gördüğüm şöyle bir şey var. Bir kere ikinci ile üçüncü kademelerde devreye girişler söz konusu oldu. Bir takım mesajlar gitti geldi. Benim anladığım kadarıyla MHP özellikle resepsiyon, 29 Ekim resepsiyona katılmayarak bunu görünür kılarak bir farkındalık yaratmak istedi. Bu bir sorun olarak değil, bir farkındalık yaratmak istedi AK Parti nezdinde ve bunu da sağladı.
Peki.
Dolayısıyla burada Sayın Kemal Öztürk'ün de söylediği gibi en kapsamlı konu terörsüz Türkiye süreci ve onun alt başlıkları olmak üzere bence Kıbrıs konusu da yarın da biliyorsunuz KKTC Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman burada olacak.
Görüşmesi olacak, evet.
Kıbrıs konusu da ikinci temel dosya olarak ele alınmıştır diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Kemal Öztürk, Didem Özel Tümer.